Gelip gidenimiz çok olur zaten. Lan Bilo! Şu arabadan sıkarım, al gel hele. çay abi araba? Anamın namında. Nerede oğlum? Yolun başında. Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun? Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor. Olsun abi. herkese düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim. Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki? Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de tersi yapıyormuşum millete. Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek. Ne karnından konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim? Sen kimsin lan? Hayırdır Bersin oğlum? Abi. Ne derdin varsa açık açık konuş. Lan dur onu konuşmayın ha. Kötü olur sizin için ha. Kafana göre diyor. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Yok. susun ya. Allah Allah. İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel. Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihan? Ya abi geçer misin şöyle? Geç Allah'ını seversen ya. Benden 20 yaş küçüğe nasıl konuşacağımı iyi bilirim ben. Sen niye lan milletin hapsını açın? Kendine yeni abim mi buldun? Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğündür. Büyük Allah oğlum. Gel hele şöyle. Gel rahatla. Geç. Yakışıyor mu Gökhan abi senin gibi bir adama ya? konuşuyor konuşuyorsun çocuğa karşı. Kardeş görmedin mi? Milletin içinde beni bozmaya çalışıyor. Abi diyor seni niye bozsun? Kardeşini kolluyor. Gökhan abi sen farkında değilsin galiba. Çocuklara biraz farklı davranıyor. Onlar benim kardeşlerim ya. Ben onları nazım geçtiği için öyle davranıyorum. Yapma abi, Abimsin yapma. Sen bizim büyüğümüzsün. Biz seni düzeltmeyeceğiz abi. Sen bizi düzelteceksin. <laughs> Gel gitmeyek o tarafa ya. Tamam geç şöyle geç.